Herkese merhaba. BUÜ Felsefe Topluluğu yani BUÜF'ün Instagram canlı yayınına hoş geldiniz. Bu akşam içerik üretimi takımımızın yeni dönemde sosyal medyada yayınlamaya başladığı Mitoloji Sözlüğü tasarım dizisiyle ilgili bir sunum yapacağız. Bu tasarım dizisindeki bir mitolojik karakteri Damla arkadaşımız, tabii ki bu tasarım dizisini yürüten Damla arkadaşımızla konuşacağız. Mitoloji Sözlüğü canlı yayınlarımız her cuma akşamı belli bir konukla bir mitos karakterini e, anlatacağız. Burada anlatacağız. E, bunun yanında bir duyurumuz var. BUÜ Senatosu'nun kararına göre bahar döneminde dersler karma biçimde, yani yarı yüz yüze, yarı çevrim içi olarak devam edecek. Ayrıntılı bilgi için uludağ nokta edu nokta tr adresindeki duyurular kısmına bakabilirsiniz. Şimdi bu duyurunun da ardından ben Damla arkadaşımızı canlı yayına davet etmek istiyorum. Damla merhaba, hoş geldin.
Merhaba Tahir, hoş buldum.
Nasılsın? Nasıl gidiyor?
İyiyim, teşekkür ederim. Heyecanlıyım. Sen nasılsın?
Ben de iyiyim, teşekkür ederim. BUÜF'ün ilk canlı yayınını yapıyoruz, değil mi? Doğru hatırlıyorum. İlk canlı yayınında ilk konuk sensin.
Evet.
Bugün neyden bahsedeceğiz Damla?
Ee, bugün mitoloji sözlüğümüzün bu haftaki karakteri Athena'ydı. Athena hakkında konuşacağız bugün.
Hı hı. Mitoloji Sözlüğü'nün yürütücüsü sensin.
Athena'yı, evet.
Ee, peki mitolojiyle nasıl bir ilgin var?
Ee, benim mitolojiye kendimi bildim bileli hep ilgim vardı. Ee, çünkü yani çoğunlukla yaratılış hakkında e, ortaya çıkan mitolojik hikayeler bunlar ve biz bugün de yaratılışı anlatırken işte e, kuantum, işte Big Bang gibi uzun uzun anlatıyoruz ve o zamanın insanları da e, yine aynı şekilde o şartlar içerisinde bu tarz hikayeler yazmışlar ve ben buna hayranlık besliyorum açıkçası.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
E, çünkü ben bu mitolojik hikayelerde o zamanın insanların inançlarını, yine değerlerini, ilişkilerini görüyorum.
Hı hı.
Bu da beni cezbediyor.
Peki bu akşam kimden bahsedeceğiz? Az önce de söylemiştin.
Evet, bu akşam Athena'dan bahsedeceğiz. Athena'yı seçmemin e, sebebi e, Athena'nın diğer mitos karakterlerden ayıran bir anlamlı bir özelliği var ve ben okuduğumda çok ilgimi çekmişti.
Hı hı.
Çok da etkilenmiştim. E, o yüzden bu mitoloji sözlüğü dizisinde kendisine de yer vermek istedim.
Hı hı. Hı hı. O zaman Athena'dan başlayalım. Sendeyiz.
Tamamdır. E, Athena'nın doğuşundan başlayacağım öncelikle. E, şimdi Zeus, Olimpos tanrılarının egemenliğini kurduktan sonra ilkin Okyanus'un kızı Metis'le birleşir. E, Okyanus e, ilk titanlardandır kendisi. E, dünyayı kuşattığı ileri sürülen ırmaktır.
Hı hı.
Metis Yunanca akıl, uz, düşünme yetisi, düşünme gücü anlamlarına gelmektedir. E, tanrıların tanrısının yani Zeus'un ilk eş olarak Metis'i seçmesinin bir anlamı vardır.
Hı hı.
E, bu anlamı Hesiodos'un Theogonis'inde e, şu şekilde dile getiriyor. Kısa bir alıntı vereceğim Theogoni'den.
Hı hı.
E, Tanrıların kralı Zeus ilk eş olarak Metis'i bilge tanrıçayı seçti kendine. Metis en çok şey bilendir bütün tanrılar ve ölümlüler arasında. Ama bu tanrıça tam doğuracağı sırada çakır gözlü Athena'yı Zeus toprağın ve göğün öğütlerine uyarak sevdalı sözlerle aldatıp eşini yuttu, içine aldı onu.
Hı hı.
İkinci süreç olarak ki beni en çok etkileyen kısım Athena'nın Zeus'un kafasından çıkmasını yine Hesiodos Theogonias'ında şu şekilde dile getiriyor. Ve Zeus çıkardı bir gün kendi kafasından çakır gözlü yaman Athena'yı. O dünyayı birbirine katan tanrıçayı, o hiç yorulmadan orduları yöneten, o cenk ve savaş bağrışmalarından hoşlanan yüceler yücesi sayılan tanrıçayı. Evet, Athena e, Zeus'un kafasından e, bebek olarak değil, yani bir annenin rahminden değil, Zeus'un kafasından büyümüş bir şekilde zırhlar içerisinden çıkmıştır. Ve Athena'nın Zeus'un kafasından çıkmasını e, düşünmeyle ilişkilendiriyoruz. Yani tamamen bir düşünmeyi temsil ediyor.
Hı hı.
Athena bu şekilde doğmuştur. Doğuşu bu şekildedir. Ee,
Peki doğuşunu bu şekilde anlatmış olduk. Peki Athena'nın adları ile ilgili, yani adları diyorum çünkü mitoslarda bir tanrının ya da tanrıçanın adları farklı olabiliyor. Bunun hakkında ne paylaşmak istersin?
tabii ki e, Athena'nın çok farklı isimlerle anılıyor. Öncelikle e, Zeus'un kızı, yani on iki Olimpos'un e, Olimpos'tan biri olan Athena, Pallas Athena diye anılıyor. En çok Pallas Athena kullanılıyor.
Hı hı,
E, Athena adının kökeni pek bilinmiyor ama Pallas'ın da kaynağı tartışma konusu. Çünkü e, Pallas e, şu şekilde bir ilişkilendirme var.
hı hı,
Pallas adlı bir titan vardır ve e, adının Yunanca Pallo, yani kargı sar, e, kargı salmak, atmak anlamına gelen bu kelimeden türediği, bu kelime kökünden türediği sanılıyor.
hı hı,
Ve ayrıca bir efsanede de Tanrıça Athena'nın Pallas adında Attikalı bir devi öldürdüğü anlatılıyor. Yani Pallas Athena bu şekilde ilişkilendiriliyor. Yine aynı şekilde e, İlyada'da e, Zeus kendi kızına Tritogenia şeklinde sesleniyor.
hı hı,
Trito'dan doğma anlamına gelen bu ad da çok fazla açık değil. Ama bu da bu şekilde e, ilişkilendiriliyor.
hı hı,
Bu şekilde bir bağlantı kuruluyor. Amfitrite ve Triton adlarında geçen bu, tü, bu trit kökeni e, denizin uğultusunu yansıtan e, bir ses olarak anlamlandırılıyor.
hı hı.
Ama Athena'nın denizle bir ilişkisi yok. E, tek bağı annesi Metis'in okyanusun kızı olması.
Yani yine burada bir okyanusla ilgili bağlantı var.
Aynen öyle.
Anladım kadarıyla. Hı hı.
Yani tek e, ilişkisi o.
Peki adlarını böylece anmış olduk ve açıklamış olduk. Peki bu tanrıçaya atfedilen ön adlar var mı? Varsa neler?
Tabii, tabii ki kendilerine e, yine aynı şekilde Athena'nın kendisine ait sıfatları da var. E, sıfatları daha belirgin, e, daha ayrıntılı bilgi için Azra Erhat'ın e, mitoloji sözlüğüne de bakabilirsiniz isterseniz.
Hı hı,
E, örnek verecek olursak Aegis kalkanını taşıyan Aigokos kelimesinden türemiştir. Yine aynı şekilde gök gözlü, çakır gözlü anlamına gelen Glaukopis kelimesi vardır.
hı hı,
Bu da e, tanrıçanın en sevdiği baykuş kuşundan gelir.
hı.
Bir diğer e, bahsedecek ad, sıfattan bahsedecek olursak da Obrimo, e, Obrimopatre. E, bu da babası <laughs> bu da e, babası güçlü olan sıfatı e, temsil ediyor.
Tabii Yunanca olduğu için biraz <laughs> zorlanıyoruz.
Bu da doğrudan doğruya Zeus'un kızı olmasından geliyor.
Hı hı.
Peki adlarını ve ön adlarını da saydık. Peki Athena'nın mitoslarda nasıl geç, geçiyor onu anlatabilir miyiz? Nasıl geçtiğini söyleyebiliriz.
Tabii. Hı hı. Şimdi Athena'nın çok fazla bir öyküsü yok. Ee, karşımıza daha çok İlyada ve Odyssea'da karşımıza çıkıyor ve iki farklı eserde de iki farklı karakter olarak karşımıza çıkıyor Athena.
Hı hı,
Mesela İlyada'da Athena acımak nedir bilmeyen, duygusuz, katı yürekli bir savaş tanrısı, tanrıçası olarak karşımıza çıkıyor. Taraf tutuyor İlyada'da daha çok Akalardan yana duruyor. Achilleus'u, Diomedes'i, Odysseus'u ve e, Menelaos'u koruyor. Onları her zaman yanında duruyor, koruyor.
hı hı,
Ama Troyalı yiğitlere karşı hep e, oyunlar düzenliyor. Pis pis düzenler e, kuruyor. Yani çirkin bir rol alıyor İlyada'da.
hı hı,
E, daha çok e, haktan yana durmuyor. Yani davranışları, hareketleri hep hırs ve tutkuların etkisi altında. Yine aynı şekilde sevmediği, kendisine rakip olarak gördüğü Afrodite ve Ares'e karşı tutumu da e, pek insafsızca. Çünkü e, ikisine de karşı e, yenilip yaralanmalarına yardımcı oluyor. Onlara hep üstten bakıyor. Yine İlyada'da e, Zeus'a karşı, babası olan Zeus'a karşı sürekli bir eleştirme e, çabası içerisinde ona karşı atıp tutuyor.
hı
Hatta Achilleus'un Hektor arasındaki savaşta ölüm kurası çekecek olan e, Zeus'u şu sözleriyle etkiliyor. Yine İlyada'dan kısa bir alıntı vereceğim.
hı,
Ne diyorsun kara bulutlu babam, ak yıldırımlı, kaderi çoktan belli ölümlü bir adamdır bu. Kaçırmak mı istersin onu canları kıyan ölümden? Yap yapacağını ama biz tanrılar onaylamayız yaptığını diyor. Athena babasına bu şekilde sesleniyor. Tabii ki kızının bu sert çıkışlarına e, yumuşakça karşılık veriyor Zeus.
hı hı,
E, onun isteklerini yerine getiriyor, gülüyor, okşuyor. E, zaten e, paylaştığımız gönderide de belirttiğimiz gibi ya da bize anlatılan hikayelerde bahsedildiği gibi e, Zeus çocukları içerisinde en çok Athena'yı seviyor. Ona güveniyor, korkunç kalkanını, işte silahı olan şimşeği taşımasına izin veriyor. Ve Athena sözleriyle babasını etkiledikten sonra e, Deiphobos kılığına girerek Hektor'u aldatıp onu ölüme sürüklüyor.
hı hı,
Aynı şekilde Odysseus'da ise rolü bambaşka ve anlamlı Athena'nın. İlyada'da Zeus'un oynadığı yönetici rolü Odysseus'da Athena devralıyor. Odysseus'tan e, ve bütün ailesinden ve onların kaderleri tamamen Athena'nın elinde.
Ne kadar olay, akış, eylem, konuşma varsa hepsi Athena'nın buyruğu altında.
Hı hı.
Yani bunların hepsini Athena yönetiyor. Tanrıça Odysseus'a, oğlu Telemakos'a, Penelope'ye ve Ni- <clears throat> Nausika'ya e, ne iş yapacağını, hangisini benimseyeceğini, hangi davranışı esinleneceğini bin bir kılığa girerek gösteriyor. Yeri geliyor mentes oluyor, mentor oluyor, bir genç kız, bir çocuk oluyor, bir yaşlı teyze oluyor ve ama her an var varlığıyla hikayenin oluşunu etkileyip tamamen e, yönetiyor.
Hı hı.
Odysseus'a karşı davranışında da tutarlı bir duygusu beliriyor Athena'nın. Yani bu çok çile çekmiş yiğide karşı bir acıma gösteriyor. Ona kendisini acıyor. Bunca akıl ve dirayetin boşa gitmesini istemiyor. Yani bu şekilde Odyssea'da e, aksine İlyada'da nasıl e, haktan yana durmuyorsa Odyssea'da aksine hakkın üstün gelmesini istiyor Athena.
Hı hı. Benim de dikkatimi çeken nokta o oldu. İlyada'da ve Odessa'da çelişkili görünüyor. Sence bunun nedeni nedir?
E, açıkçası bu benim de e, bir merakım vardı buna da bir araştırma yaptım ama pek bir şey bulamadım. Ama benim fikrimce soracak olursak şunu gözlemliyorum. Aslına bakacak olursak İlyada'da, Odyssea'da birbirlerinden farklı hikayeler. Yani e, İlyada'da insan kişiliği ciddi bir şekilde resmedilirken Odyssea'da e, daha çok canavarlar, işte devler, işte büyücüler falan hani e, gösteriliyor.
Hı hı.
Bunlar anlatılıyor. Ve e, İlyada'da gerçek dünya anlatılıyor. Yani dolayısıyla İlyada'da sahip olduğu farklı güçlere, yani İlyada'da sahip olduğundan farklı güçlere ihtiyaç duyuluyor aslında Odyssea'da. Doğaüstü güçlere ihtiyaç duyulduğu için belki de farklı bir tarzda anlatılmış olabilir diye düşünüyorum ben.
Hı hı. Zaten Athena'nın doğumu doğaüstü, olağanüstü olduğu için yani bir baş tanrının kafasından doğuyor. Böyle bir yapısı var tabii.
Evet.
Odessa'yla da böyle bir benzerlik kurdum. Tam olarak benzerlik değil ama o çağrıştırdı. Aklıma onu çağrıştırdı.
Hı hı.
Ee, peki bunun dışında bir de e, Antik Yunan'da her kenti kurarken bir oraya bir tanrı atanıyor demeyelim.
<laughs> Evet.
E, o kentin bir tanrısı oluyor. Peki Atina'nın hangi kente tanrılık yaptığını biliyoruz?
Athena'nın adından da anlaşılacağı gibi Atina kentine e, tanrıçalık yaptı. Bunun da hikayesi var. Şu şekilde anlatılmış.
Hı hı,
Yine Azra Erhat'ın kaynağından e, yararlandım.
hı hı,
Poseidon kendisi Zeus'un kardeşi, denizlerin tan deniz tanrısıdır kendisi. Poseidon'la Pallas Athena e, bu yetkiyi kazanmak için bir yarışa giriyorlar.
hı hı,
E, Olimpos tanrılarını da kendilerini yargıç olarak belirliyorlar. Poseidon, Atina Akropolü'nün üstünde bir tuz gölü meydana getiriyor. Athena ise bir zeytin ağacı ve tanrılar da bakıyor ki zeytin ağacı tuz gölünden daha yararlı.
O zaman bu yetkiyi Athena'ya bağışlıyorlar. Böylece Athena da bölge ve kentin yönetimini ele almış oluyor.
Yani aklıyla bir savaş kazanmış oluyor diyebiliriz.
Evet, öyle.
Hı hı. E, bunun dışında neler söylemek istersin Athena ile ilgili? Senin ilgini çeken noktaları nelerdi?
Benim Athena ile e, alakalı ilgimi çeken noktalardan en önemlisi dediğim gibi Zeus'un kafasından e, zırhlarla donatılmış bir şekilde çıkmasıydı.
Hı hı.
Yani bir anne rahminden bir bebek olarak büyümedi. Tamamıyla yetişkin bir birey olarak zırhlarla donatılmış bir şekilde Zeus'un kafasından çıktı. Zeus kendi kafasından doğurdu. Yani bir, bir e, tanrının kendi kafasından bir şey yaratıyor. Yani e, bunu düşünme yetisiyle bağdaştırmaları beni çok etkilemişti. O yüzden Athena'ya zaten yer verdim bu dizide de.
Hı hı. Bir de söylediğin Athena'nın Zeus'a bazen karşı çıkışı vardı.
Hı hı.
Eleştirdiği de diyebiliriz. E, acaba o eleştiri, tanrı eleştirisi Zeus'un kafasından doğduğu için mi, yani büyük bir bilgelikle zenginleştiği için mi oluyor diye de merak ediyorum. Çünkü Zeus da ona karşı bir baba kız ilişkisi demiyorum aslında, mitoslarda olur mu böyle bilmiyorum. <laughs> Ona karşı anlayışlıydı diye düşünüyorum. Yani söyle, anlayışlı olduğunu söylemiştim.
Bence
Evet.
bence bu e, İlyada'da tamamen e, Athena'nın karakterinden kaynaklı bir şey diye düşünüyorum. Çünkü İlyada'da tamamen zaten duygusuz, e, gaddar bir tanrıça olarak kendisini gösteriyor.
Hı
Aynı zamanda bence biraz Zeus'un e, ona olan ilgisinden de sevgisinden de kaynaklanabilir mi diye düşünmeden geçemiyorum. Olabilir belki.
hı. Olabilir. Ama yine de e, felsefeci olarak da Atina bizim için, Atina filozofları da diyelim, bizim için önemli ve e, o kente adını vermiş olan bir tanrıça, tanrıçanın hikayesini duymak da benim için zevkti. E, o zaman bir sonuca bağlayalım.
Evet.
E, Damla bizlere bugün Athena'nın doğuşunu, onun adlarını, ön adlarını anlattı.
Hı hı.
Bunun yanında da e, Athena'nın İlyada ve Odessa destanlarındaki yerini yerinden bahsetti. E, son olarak da Athena'nın Atina şehrine olan şehriyle olan bağlantısından bahsettik ve Damla'nın da Athena'ya olan ilgisini bir anlamda e, öğrenmiş olduk. E, ben BUÜF adına Damla'ya çok teşekkür ederim. Bir bağlantı sorunu yaşanıyor galiba. Tamam, geçti. E, ben Damla'ya hem BUÜF olarak BUÜF adına teşekkür ederim, hem de kendi adıma teşekkür ederim ve medeni cesaretinden dolayı tebrik ederim. E, sonuç olarak e, böyle sonlandırabiliriz konuşmamızı. Şu an Damla bir bağlantı sorunu yaşıyor sanırım. O da gelirse o zaman kapatalım.
Galiba devam ediyor. E, o zaman kapatalım. Katıldığınız için çok teşekkür ederiz. Evet, bağlandın galiba. Tam da kapatıyordum. Senin söylemek istediklerin var mı? Tam kapatıyordum. Dinledim mi ama bilmiyorum.
Evet, bir, bir ara yayın koptu. Ben sanırım bir yerde koptum ama e, öncelikle e, yayına katılan herkese çok teşekkür ediyorum. E, bizi dinledikleri için çok teşekkür ediyorum. E, gelecek hafta bir başka bir konukla, başka bir e, mitos karakteriyle tekrar yayında olacağız. Bu kadar benim söylemek istediklerim.
Bir de takipçilerimiz duydu ama ben yine de sana söylemek istiyorum. BUÜF adına ve kendi adıma sana teşekkür ediyorum. E, medeni cesaretin için çok teşekkür ediyorum. Zaten içerik üretiminde de en etkinlerden birisin. Bunun için, bunun için ayrıca tebrik ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
O zaman
Sizlerle
hı hı, ben teşekkür ederim. O zaman haftaya başka bir mitos karakteriyle buluşmak üzere görüşürüz. Damla'nın e, içeriği her her perşembe akşamı yayınlanıyor. Onları takip etmenizi öneriyorum. E, her, onun ardından da cuma akşamı e, o mitos karakteriyle ilgili bir yayın yapacağız. E, yeniden görüşmek üzere. Teşekkür ederiz.
görüşmek üzere. İyi akşamlar diliyorum herkese.
İyi akşamlar.